Sayın seyirciler, hemen devam ediyoruz. Birlikte ilmek ilmek. Bu sloganla bir araya gelen kadınlar depremde evsiz kalanlar için özellikle de çocuklar üşümesin diye bere, şapka ve patik örüyor. Ve malzemelerinizi alıp gidebilir, bu dayanışmayı büyütebilirsiniz. Haberimiz tam olarak bununla ilgili, izleyelim.
Adana Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren kısa adı Niyet olan Nitelikli İşgücü Yetiştirme Akademisi'nde yaklaşık 25 kadın bir araya geldi.
İnşallah.
Ne yapabiliriz sorusu özellikle çocuklar üşümesin diye yanıtlanınca bu üretim başladı.
Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ait Niyet Akademi olarak gönüllü kadınlarımız ve hocalarımızla beraber depremzede bölgesinde özellikle çadırda kalan ailelere, çocuklara elimizden geldiğince bere, atkı, patik, bu tarz ürünlerimizi örüp göndereceğiz inşallah.
Bu akademide görev yapan öğretmen ve öğrencilerin ve her biri deprem korkusunu yaşayan gönüllü kadınlar hem üretiyor hem de kendilerine terapi yapıyor.
Hem üretiyoruz, depremzedeleri sarıp sarmalasın diye bir şeyler örmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Hem de bize de iyi gelsin, bir nebze birlikte olma duygusuyla o psikolojiden bir nebze olsun kurtulalım, biraz rahatlayalım diye.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı'nın çağrı tweetini görerek sadece yününün ve şişinin değil, evinde var olan üretimlerini alıp gelenler de var. Hem de üzerlerine depremzede çocuklara umut olacak mesaj yazılı yelek ve patiklerle.
İpi olan geliyor. Biz evde işleyip getirsek olur mu diyenler oluyor. O kadar çok talep aldık ki çok mutlu etti bu bizi.
İlk günden itibaren aralıksız hiç boşluk vermeden üretim yapıyor kadınlar. Sadece yemek molası. El marifetiyle şişler sürekli çalışıyor. Her biri günde en az bir bereyi tamamlarken yün işinden anlamasa da onlara pompon yaparak destek veren erkekler de var.
Şu şekilde.
Şimdiye kadar kaç pompon yaptınız?
Yani bir bugün için bir 30 tane falan yaptım.
Niyet Akademisi'nde birlikte ilmek ilmek sloganıyla depremzedeleri ısıtmak için üreten kadınlar için de depremzede Fatoş İyidoğan da yer alıyor. O her şeyini kaybetmiş, Adana'da bir yakınının yanına sığınmış olsa da çok sevdiği Islahiye'de çocuklar üşümesin diye bu üretime katılan kadınlardan. O da ilmek ilmek bere örüyor ama her ilmeğinin arasına bir damla gözyaşı damlıyor.
Depremi biz yaşadık. Onlara destek olmak için her şeyi yaparım yani. Çünkü yaşayan bizleriz, o anı bilenler bizleriz.